Merhabalar. Uzun zamandır sizlerden uzak kalmak zorundaydım. Tekrardan hikayelere devam edeceğim inşallah. Size yakın bir dostumun başından geçen olayı onun ağzından anlatmak istiyorum. İsimleri değiştireceğim anlatırken. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin de başınızdan geçen paranormal hikayeler varsa bana iletebilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Benim adım Nejat. Bir oğlum ve eşimle kendimize ait küçük bir evde yaşıyorduk. Ben özel bir şirkette orta sınıf bir yönetici olarak çalışıyorum. Her zaman büyüden ve cinlerden yardım umarak bu işlere bulaşanlara şaşırırdım. Ama büyük konuşmuşum demek ki. Benim de başıma geldi. Öyle bir ders oldu ki bana. Ben olayların en başını anlatayım size. Her şey geçen yıl oldu. Hayat rutininde ilerlerken benim bir arkadaşımın online kumar oynamasını görmemle başladı. Bir seferde yatırdığı paranın neredeyse 10 katını alıyordu. Paranın yüzü sıcak. Ben de bir kere deneyeyim dedim. Ve önce küçük meblağlarla başladım. İlk başta pek zararı olmadı bana. Ama ilerleyen günlerde nasıl bir girdap olduğunu anladım. Ama artık çok geç olmuştu. Kredi bile çekmiştim oynamak için. O kadar batmıştım ki içine çıkış yolu bulamadım. Kimseye de bir şey söyleyemedim. Her zaman biraz daha oynayayım, bari zararımı çıkarayım derken battıkça battım. Psikolojim de alt üst olmuştu. İşteki performansım da düşmeye başlamıştı. Kendimi çıkmaz bir yolda bulmuştum. Bunu fark eden iş arkadaşlarım konuşmak için beni şirket yakınındaki kafeye götürdüler. Arkadaşlarımın bana yardımcı olmak istediklerini biliyordum. Ama onlara bu durumu izah edemezdim. O yüzden ısrarlarına rağmen konudan bahsetmedim. Kahveler içilmişti. Arkadaşlarım mekanda çalışan bir falcı olduğunu söylediler. Ben bu kafeye ilk kez geliyordum. Arkadaşlarımın çoğu, özellikle kız arkadaşlarım, buranın müdavimi olmuşlardı. Fal bakan kişi masaya kendisi geldi ve "Bugün bendensiniz kızlar" diyerek arkadaşlarımı selamladı.
İsminin Mesut olduğunu öğrendiğim fal bakan kişi sırayla tüm arkadaşların falına baktı. Herkes hayretle dinliyordu. Sıra bana geldi. Ben önce istemedim ama arkadaşlarım da ısrarlarına dayanamayarak baktırdım. Mesut geçmişimi nokta virgül eksiksiz anlattı. Yalnız en önemlisi girdiğin yol var, o yoldan dön. Senin sonun olur dedi. Üstü kapalı söylemişti bunu. Bu derdinden kurtulmak istersen yarın bana tekrardan gel. Sana yardımcı olacağım dedi. Kaybettiğin şeyleri geri alacaksın. Bu kafama çok takılmıştı. Birkaç gün böyle rutin bir şekilde geçti. Bu arada Mesut'un söyledikleri kafamda dönüyordu. Maddi sıkıntılarım da başlamıştı. Kredi ödeme zamanları da gelmişti. Ne zararı olur ki bir Mesut'la görüşeyim. Söyledikleri bana uymazsa kabul etmem diyerek Mesut'un çalıştığı kafeye gittim. Mesut yalnız bir masada oturduğumu görünce ben çağırmadan masaya geldi. Demek yardım talebimi kabul ettin dedi. Sen benim durumumu net bilmiyorsun dedim. Hepsini bildiğini, kaybettiğim para miktarını bile yaklaşık olarak söyledi. Ben ağzım açık dinlemiştim. Peki nasıl bir yardım olacak senin bahsettiğin olay dedim. Mesut, bana yardımcı olan varlıklar var ve bu varlıklar sana da yardımcı olmamı istediler. Ben de onların isteği üzerine sana bu teklifi yaptım. Senin yanına bir varlık vereceğim. Bu varlık sana yardımcı olacak. Kaybettiklerini, belki fazlasını geri alacaksın dedi. Ya teklifi kabul edecektim ya da bu içine düştüğüm maddi sorunlarla boğuşacaktım. O an aklımdaki her şey uçtu. Sağlıklı düşünemedim. Tamam ama nasıl yardımcı olacak bu varlık diye sordum. Mesut, bunun için bir ritüel yapmamız gerektiğini, 2 saatte işten çıkacağını söyledi ve masadan kalktı. Mecburen onu bekledim. Evi arayarak mesaiye kalacağımı, geç geleceğimi söyledim. Mesut'un işi bitince beraber kafeden çıktık. Mesut'un arabasıyla onun evine gittik. Aynı semtte bulunan lüks bir sitede oturuyordu. O an düşünmedim değil. Madem o kadar durumun iyi, neden kafede çalışıyorsun diye. Sanki beni duymuş gibi bana dönerek kafede vakit geçirmek için çalışıyorum dedi.
Evine girdik. Evin odalarından birini aldı beni hemen. Başlayalım. Öncelikle korkma. Bu varlıklar sana yardım etmek için gelecekler. Şimdi onları çağıracağım. Bir akit yapacağız. Bu anlaşmaya sadık olduğun sürece hiçbir sıkıntı olmayacak. Sen onlardan istersin, onlar yardım eder. Onların da senden istekleri olur. Onları da sen yaparsın. Zaten çok basit istekleri olur diyerek mumları yakmaya başladı. Yaktığı mumları masanın üzerine yerleştirdi. Sanki ağzım dilim tutulmuştu. Hiçbir şey söyleyemedim. Masaya oturdum. Işıkları kapattı. Sadece mumların aydınlattığı odada bir şeyler okumaya başladı. Söyledikleri Arapçaya da benzemiyordu. O okudukça kafası bir sağa bir sola hızlıca seyiriyordu. Mumların alevi biraz olması gerektiğinden fazla olmaya başladı. Ben de bir titreme oldu. Mesut, hoş geldiniz dedi. Bir anda ben korkmaya başlamıştım. Mefkeys isteğin üzerine anlaşma hazır dedi. Mefkeys gelen varlığın ismiydi. Önünde bulunan tasa bir takım otları ve birkaç parça kağıt attı. Bana elini uzat dedi. Elimi uzattım. Parmağıma küçük bir kesik atarak kanımı tasa damlattı. Mefkeys, seni bekliyoruz dedi. O anda hafif bir soğuk esinti oldu. Ve Mesut'un arkasında önce bir gölge şeklinde, daha sonra da güzel bir kadın olarak geldi. O varlık bana, benden korkma, sana yardım edeceğim, her istediğini yapacağım, arada bir yanına geleceğim diyerek tasın içine parmağını daldırıp karıştırdı. Daha sonra bir anda kayboldu. Mesut, tamam artık gidebilirsin dedi. Ama yerimden bile kalkamıyordum. Ben korku ve şaşkınlık içinde odadan ve binadan nasıl çıktım hatırlamıyorum. O gece rüyamda kumar oynarken yanımdaki sarışın kadının oyna dediği sayılara her oynadığımda kazanıyordum. Kadın bana yarın akşam oyna, ben yanında olacağım dedi. Telefonun alarmı ile uyandım. İşe gitmek için hazırlanırken ne kadar gerçekçi bir rüya olduğunu düşünüyordum. O günü Mesut ile yaptığımız ve gördüğüm rüyayı düşünerek geçirdim. İşten çıktım. O anda içim ürperdi ve bir ses, haydi oyna, rüyaların gerçek olacak, kazanacaksın dedi.
Hesabımda az bir para olmasına rağmen paranın yarısı ile oynamaya karar verdim. Kısa süre sonra bir kafeye oturdum ve oynamaya başladım. Oyun başlayınca içimden bir ses bana sayıyı söylüyordu. Ben söylediği sayıya ve birkaç sayıya daha oynadım. Her seferinde söylediği sayı çıkıyordu. Hesabımdaki para 10 katını geçmişti. Benim heyecandan elim ayağım tutmayacak seviyeye gelmişti. Tüm paramı söylediği sayıya koydum. O sayı da geldi. Yerimde duramıyordum artık. Tüm zararımı çıkarmış, üzerine kar yapmıştım. Saatin çok geç olduğunu fark ettim. Oyunu bırakmak zor olsa da evin yolunu tuttum. Biraz geç geldiğim için yiyecek bir şeyler atıştırıp hemen yattım. Eşimin sorularını geçiştirmiştim. Gece üzerime bir ağırlık çökmesiyle gözlerimi hafif aralayabilmiştim sadece. Sanki düşük voltajlı bir elektriğe kapılmış gibi hareket edemiyordum. Üzerimde gördüğüm şey çirkin, saçları yer yer dökülmüş bir şeydi. Bir anda kendimi salonda ayakta dikilirken buldum. Karşımda o kadın, "Bana bak, karınla hiçbir şekilde ilişkin olmayacak. Sen benimsin artık. Ben ne istersem yapacaksın" diyerek kapıyı işaret etti. Zor da olsa işaret ettiği yere kafamı çevirince 5 yaşındaki oğlumu kapıda gözleri kapalı dururken gördüm. Boğazımı sıkarak "Sıra bende, ne istersem yapacaksın" dedi. Telefonun alarmının çalmasıyla uyandım. Gece yaşadıklarımın rüya mı, gerçek mi olduğunu anlamaya çalışıyordum. O gün çalışırken her zaman bana iyi davranan bayan arkadaşlarımın üçü de ufak kazalar geçirdiler. Fazla bir şey olmadı onlara. Ama onun yaptığını anlamıştım. Ara ara bazı ayna gibi yansıması olan eşyalarda onun o çirkin yüzünü görmeye başladım. Akşamları eşimin yüzünü domuz kafası gibi görmeye başladım. Maddi yönden sıkıntım kalmamıştı. Ama bu olanlar psikolojimi bozuyordu. Bu olanları Mesut ile görüşmek için kafeye gittim. Mesut beni ilk zamanlardaki gibi sıcak karşılamadı. Artık bu senin sorunun. Sen seçtin bunu. Ben bu durumu geri çeviremem. Sana yardım edemem diyerek beni tersledi.
Ne yapacağımı düşünerek evin yolunu tutmuştum. Tabii ki de dürüst, ilim sahibi bir hoca bulmam gerekiyordu. Ama nereden bulacaktım acaba? Babama bu konuyu anlatıp tanıdıklarından yardım mı isteseydim? Ben kafamda bu konuları düşünürken sırtımda çok şiddetli bir acıyla yere yığıldığımda kendimi mezarlıkta buldum. Ben buraya nasıl gelmiştim? Yerden kalkmak isterken üzerime bir ağırlık çökmesiyle toprağa kapaklandım. Üzerimdeki şey hırıldayan sesiyle "Seni uyarıyorum. Bir daha benden kurtulmayı aklının ucundan geçirirsen seni mahvederim" dedi. O anda çaresizliği tüm hücrelerimde hissediyordum. Defalarca dua okumaya çalıştım. Ama dilim dolaşıyor, duanın devamını unutuyordum. O anda burnuma gül kokusu gelmeye başladı. Aynı anda üzerimdeki ağırlık kayboldu. Başımda dikilen bir kişi, "Kalk ayağa kardeşim, nedir bu halin?" dedi. Ben o sırada korkuyla etrafıma bakındım. O varlık buralarda mı diye. Mezarlığın dışında duvarın arkasında belli belirsiz bir gölge vardı. Ama tam emin olamadım. Adam tekrardan "Kalk ayağa" dedi. Ben yavaş yavaş titreyen bacaklarımı zorlayarak dizlerimin üzerine doğruldum. Gül kokusu bu adamdan geliyordu. Onun varlığı bana huzur vermeye başlamıştı. O anda adamın belli belirsiz bir dua okuduğunu fark ettim. Adam koluma girerek beni kaldırdı. Zor da olsa yürüyerek beni mezarlığın kenarına doğru götürüyordu. Mezarlığın kenarındaki kulübeye girdik. Beni sandalyeye oturttu. Önce bir bardak su verdi. Ellerim titreyerek içtim suyu. Bana, "Sakin ol, anlat bakalım neler oldu sana. Adın ne? Belli ki kötü şeyler yaşıyorsun," dedi. Gürül gürül yanan sobanın üzerindeki kaynayan çaydan birer bardak doldurup oturdu karşıma. Ben başımdan geçenleri olduğu gibi anlattım. Bana deliymişim gibi bakmasını aldırmadan ama düşündüğüm gibi olmadı. Bana sakin bir şekilde hiç iyi bir şey yapmamışsın. Ama olan olmuş. Ben mezarlıkta hem bekçilik yapıyorum hem de ilerideki camiyi işaret ederek gassallık ve müezzinlik dedi. Benim adım Mustafa. Biraz da olsa bu konularla ilgili bilgim var. Sana yardım edebilirim. Eğer ki kurtulmak istersen dedi. Biraz içim rahatlamıştı. Biraz da olsa en azından derdimden anlayan, yardımcı olmak isteyen biri vardı. Olur tabii ki, ben de kurtulmak isterim bu durumdan dedim. O anda telefonum çaldı. Arayan eşimdi. Saati kontrol ettiğimde çok geç olduğunu fark ettim.
Mustafa 45-50 yaşlarında biriydi. Kardeşim, ben bir abdest alayım geleyim dedi. Kulübeden çıktı. Çalan telefona baktım. Artık eşime yalan söylemek de istemiyordum. Telefonu açtım. Eşime başıma kötü şeylerin geldiğini, şimdi iyi olduğumu, eve birazdan geleceğimi, evde her şeyi anlatacağımı söyledim. Önce eşimden ses gelmedi. Sonrasında hırıldayan bir sesle "Acele etme, biz çok iyiyiz böyle" deyip kahkaha attı. Arkadan oğlumun ağlama sesi geliyordu. Telefon kapandı. Ayağa kalktım, yerimde duramıyordum. Kulübeden çıkacakken Mustafa abi girdi kulübeye. Ben panikle "Abi ev, eve gitmem gerekiyor. Evde şimdi o varlık" dedim. Adam çok sakindi. "Dur bakalım, bir otur böyle, gidemezsin." Beni oturtmaya çalıştı. Ama ben ayakta bekledim. Kağıt, kalem, bir de mürekkep dolu bir kap çıkardı. İsmimi, anne adımı, doğum tarihimi falan aldı. Ve bir şeyler yazmaya başladı. Karalama gibiydi. Güzelce katladı. Bir beze sardı, bir ip geçirerek "Bunu boynuna as, cebine falan koyma. Bu seni korumak için. Üzerinden ayırma. Bir de bu benim numaram. Beni yarın ara, bir bakalım. Şimdi git evine. Bir şey olursa beni bu numaradan arayabilirsin" dedi. Ben duayı boynuma taktım, hızlıca eve gittim. Eve gittiğimde her şey normaldi. Eşim, "Hoş geldin. Bu aralar çok mesai yapıyorsun. İşler yoğun sanırım" dedi. Sen beni aradın mı diye sordum ona direkt. Yok, aramadım. Sen aradın ya beni, işler yoğun, mesaiye kalacağım diye, dedi. Hiç bozuntuya vermeden, evet, telefonum bir ara kapanmıştı da aradın mı diye merak ettim dedim. Mutfağa su içmek için girdiğimde camdan bir tıklama sesi geldi. Perdeyi araladığımda o varlık camın dışında ellerini cama dayamış bana bakıyordu. Alev alev gözleriyle nefret dolu bakıyordu. Perdeyi kapatıp salona geçtim. Eşim televizyon seyrediyordu. Anlaşılan bu dua sayesinde eve giremiyordu o varlık. Eşime ne olursa olsun her şeyi anlatma kararı aldım.